Bora Bey. Bora Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Halimi hatırımı sormaya mı geldin?
Bora Bey, ben içeceğinizi...
Hallettim.
Ee, o zaman endekslerin kapanış değer...
Lüzumu yok. Baktım. Geç kaldım.
Geç mi kaldım? Yo, geç kalmadım. Saat sekiz. Burada olmamı istediğiniz saat. Bora Bey, geç kalmadım ben. Ajandanız? Aa, ne oluyor ya?
Ay dünyamın ışığından gelen çocuk. Hadi aç ağzını. Ay, ay ama yani bu buz gibi oldu her şey.
Hadi prenses. Anneanneni üzme, başla kahvaltına.
Günaydın herkese. Günaydın, afiyet olsun herkese.
Günaydın, günaydın.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın kızım, günaydın. Gel.
Prenses, ben seni öpmeden yerime oturur muyum hiç? Oh be, günaydın.
Günaydın.
Oh.
Ada ablam gelmiş. Niye söylemiyorsunuz? Gel otur yanıma.
Ee, prenses, ben şimdi oturursam işe geç kalırım.
E canım iş beklesin biraz ya. Gel otur gel. Hadi.
Kahvaltıdan sonra oyun oynayalım mı?
Ama bak Ada ablanın işe gitmesi gerekiyor değil mi? Hı. Nasıl gidiyor işler oğlum? Yoğun mu?
Her zaman kadar anneciğim.
Hadi bakalım başla kahvaltıya.
Dayısı bu kıza bir şey söyle, bizim sözümüzü hiç dinlemiyor, yemeğini de yemiyor.
Ama dayıcığım, bak üzüyorsun bizi, farkında mısın? Artık kahvaltını yapar mısın lütfen?
Ada abla kahvaltımı sen yedirir misin?
Prenses, sen kendi kahvaltını yapabilecek yaşa geldin artık. Abla oldun sen. Ama şöyle yapalım. Kahvaltını eğlenceli bir hale getirelim, olur mu? O zaman şöyle yapalım. Şimdi domatesleri böyle yanak yapalım. İyi, kırmızı kırmızı. Ha, bak iki tane zeytin şansımıza. İki tane de göz oldu. Burun, yanak. Tık, şimdi bu da dudağımız. Ay. <laughs> Nasıl oldu?
Çok güzel.
Ah, o zaman hangisini yiyelim ilk?
Önce gözlerini yiyeceğim.
Gözlerini mi? O zaman heh, bu gözünü böyle kara kara gözler. Oh.
Geçen gün bir işten söz ediyordun oğlum. Nasıl geçti toplantı?
Güzel mi? Hadi zeytin çıkaralım.
Gayet iyiydi anne. Her şey yolunda.
Şimdi hangisi olsun?
Yanaklarını istiyorum.
Yanakları, yanakları. Dur bakalım.
Aman sinir, stres senden uzak dursun çocuğum.
Oğlun iş hayatında başarılı olmak istiyorsa bizim geçtiğimiz yollardan geçecek Belma Hanım.
Şimdi, şimdi sıra hangisinde olsun?
Ada abla ağzını yerim.
Ağzını yiyelim, ben senin ağzını yerim.
Ada, sen Elif'in bakıcısı mısın?
Dayı, Ada abla bana eğlenceli yemek yemeyi öğretiyordu. Neden kızdın ki?
<laughs> Ee, müsaadenizle efendim. Bora Bey, ben sizi kapıda bekleyeyim.
Sen ofise geç Ada. Ben kendim geleceğim.
Tamam, nasıl isterseniz Bora Bey. Ee, efendim, afiyet olsun size tekrar. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin kızım, hoşça kal.
Elif, bir tanem. O tabaktakilerin hepsi bitecek, tamam mı? Yoksa ayıcık üzülür.
Sen dayıma bakma olur mu?
Oh, görüşürüz. Hmm.
Beceremiyorsan eve iş getirmemeni tavsiye ederim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.